Arkadaşlar merhaba. Bu videoda çelik videolarımıza devam ediyoruz ve makaslarla çelik makaslar nasıl modellenir onu göreceğiz. Çelik sekmesi altında burada makrolar diye bir bölüm var. Burada makaslar düğmesine bastığınız zaman makas modellemesi, makas komutu çalışmış olacaktır. Evet, modelleme iki boyuttan bu şekilde düğüm noktasıyla tutarak diğer kolun düğüm noktasına kenetleyerek bu şekilde bir modelleme yapabilirsiniz. Veya 3 boyuttan da yapabilirsiniz. 3 boyutta gelip son komutu çalıştırmak için mouse'umun orta tekerleğine bir kez basmam yeterli olacaktır. Daha sonra kolun ucuna koyacağım ama şeklini biraz döndüreyim. Ctrl ile basılı tutuyorum ve mouse'umun orta tekerleğine de basılı tutarak şeklimi bu şekilde biraz döndürüyorum. Evet, buradan kolonumun uç noktasına gelip düğüm noktasına kenetlenmesini sağlıyorum. Daha sonra komutumu başlatıp mouse'umun sol tuşuna basarak diğer kolonun üstüne kenetleniyorum. Bu şekilde tam ortasına gelecek şekilde. Eğer göremezseniz biraz daha büyütelim. Büyüttüğümüzde tam kolonun ortasına kenetlendiğini göreceksiniz. Tekrar mouse'umun sol tuşuna basarak bu şekilde makas modellememi tamamlamış oluyorum. Evet, bu şekilde makas modelimi tamamladıktan sonra isterseniz şimdi makasımızın ayarları nasıl yapılır onu görelim. Şimdi modellediğimiz herhangi bir makasa gelip mouse'umuzla sol tuşa çift tıklayarak bu şekilde makas ayarları penceresine gelebiliriz. Evet, buradan sol taraftaki sekmelerden başlamak gerekirse genel ayarlar sekmesi altında genel ayarlarımız bölümünü görebiliyoruz. Burada işte eleman adı, hani makasımızın adını buradan değiştirebiliriz. Sağ tarafa baktığımızda örgü tiplerini değiştirebiliriz. Farklı şekillerde örgü tiplerimiz mevcut. Evet, buraya her tıkladığımda da ön görüntü, alttan da ön görüntüyü bu şekilde görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, makasımızdaki bu aralıkları istersek sayı vererek belirleyebildiğimiz gibi istersek uzunluk vererek de bu şekilde belirleyebiliriz. Devam etmek gerekirse biçim sekmesi altından devam edelim. Burada da makasımızın biçimini belirleyebiliyoruz. Mesela doğrusal üst ve alt başlık, yani doğru şeklinde olacak şekilde üst başlığımızı ve alt başlığımızı bu şekilde belirleyebiliriz. İstersek eğrisel üst başlık diyebiliriz bu şekilde. Sadece üst kısmı bu şekilde eğri olacak şekilde ayarlayabiliriz. Veyahut tam tersi alt başlık olarak da eğrisel bir ayar verebiliriz. Bu sefer üst kısmımız doğrusal, alt kısmımız eğrisel olacaktır. Veyahut ikisini de, yani üst ve alt başlığımızı da buraya basarak eğrisel olarak ayarlayabiliriz. Evet, devam etmek gerekirse sol taraftan sekmelerden yükseklikler var. Burada makasımızın yüksekliklerini şurada gördüğünüz kutucuklara yazarak ayarlayabilirsiniz. Örneğin sol taraftaki makasımızın şu yüksekliğini ayarlamak için buraya 100 santim yazılmışsa, eğer siz burada 80 santim yapmak isterseniz sadece bu bölgeyi bu şekilde 80 yazarak yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde sağ taraf için de bu ayarı buradan yapabiliriz. Ve her ayar yaptığımızda ön görüntüde değişmeleri, yükseklik değişmelerini görebilirsiniz. Evet, makasımızın şuradaki yüksekliğini ayarlayarak bu şekilde biçim verebildiğiniz gibi buraya 0 yazarsanız eğer bu şekilde, yani altı düz olacak şekilde de bir biçim verebilirsiniz. Evet, şuradaki küçük kutucuklar ise uçlarda şu şekilde bir biçim veriyor. Örneğin bir 50 santim yazalım. Evet, yani şurada bir kolonumuz olduğunu düşünelim. Yani bu oturduğu düğüm noktasından itibaren yukarı doğru 50 santim yükselttiğini görüyorsunuz. Sol tarafta da aynı şekilde bir özellik var. Evet, bunları da gördükten sonra şurada bir eğim kutucuğumuz var. Buraya da çatı eğimimize göre bir yükseklik belirleyebiliriz. Örneğin çatı eğimimiz %12 ise buraya %12 yazarak bu şekilde fazla yazdık. %12 yazarak bu şekilde bir eğim verebilirsin. Evet, alt tarafta ise kod var. Burada da makasımızın kod eğer farklı bir koddaysa buradan kodunu da ayarlayabilirsiniz. Evet, devam etmek gerekirse boyutlar sekmesi var. Boyutlar sekmesinde ise makasımızı bu şekilde ortalanmış halde, yani şurada ortalanmış mahya bölgemizin, mahya kısmımızın ortalayabildiğimiz gibi istersek sola yanaşık şekilde de ayarlayabiliriz veyahut aynı şekilde sağa yanaşık şekilde de ayarlayabiliriz. Tabi istersek kullanıcı tanımlı olarak bu mahya bölgesini kendi istediğimiz bir kullanıcı tanımlı olarak bir mesafe verebiliriz. Mesela 200 santim mesafesine verebiliriz. Evet, sol taraftan devam etmek gerekirse değişkenler var. Buradaki özellik ise alt başlık yerleşimiyle ilaveler var. Buradaki mesafelere bir değer yazarak bu şekilde bir biçim elde edebilirsiniz. Eğer ilave eleman eklenmek isterse de buradan mesafe vererek ilave elemanlar eklenecektir. Evet, sol taraftan devam etmek gerekirse eğer ek özelliklere gelelim. Burada makasımıza istersek sol kapak ekleyip kaldırabiliriz. Ve burada tiki kaldırdığımızda sol kapağı kaldıracaktır. Aynı şekilde sağ kapağı da aynı işlemi yapabiliriz. Evet, üst tarafta bir konsol, sağ konsol ekle diyebiliriz. Yani biraz uzatabiliriz bu şekilde. Evet, makasımızın daha iyi bir biçim görülebilmesini isterseniz şuradaki değerlerimizi değiştirelim. Şuradaki değerlerimiz, şuraya 50 falan yazmıştık. Buraya 0 diyelim. Düzgün bir biçimde bir makasımız olsun. Burada mahya bölgemizi ortalanmış haline getirelim ve ek özelliklerden devam edelim. Burada gördüğünüz gibi sağ konsol ekleye bir tıkladığımda ve mesafe verdiğimde makasımız bu şekilde bir biçim alacaktır. Aynı şekilde eğer sola da bir konsol eklersem sağda olduğu gibi bu şekilde makasımızda bir biçim alacaktır. Evet, buradaki dengele düğmesine basarsam eğer makasımız şuradaki kısım, yani bu konsolumuzu aynı mesafede verecektir. Tabi bu tarafa olan konsolumuz mesafemiz iptal olacak. Buradaki mesafemiz olacak. Mesela ikisini de aynı yapmak istersek buraya 40 yazmamız lazım.
Bu şekilde. Eğer makasımıza bir oluk mesafesi eklemek istersek bu şekilde buraya tıklayarak bir oluk mesafesi verebiliriz. Mesela örneğin 20 santim bir oluk mesafesi olduğunu düşünürsek eğer bu şekilde makasımızı 20 santim içeri çekecektir. Sağ taraf için de aynı özellikler geçerlidir. Herhangi bir ek özellik vermek istemezsem eğer bu düğmeye bastığımda hiçbir ek özellik vermeden makasımızı bu şekilde bir biçim verecek. Tabi şuradaki sağ kapak hariç veya sol kapak. Devam etmek gerekirse elemanlar sekmesi altında burada da makasımızın düşey ortay dikmesini istersem kaldırabilirim. Orta düşey dikmesini istersem bu düğmeye dikini kaldırarak kaldırabilirim bu şekilde. İstersem son çaprazı sil diyerek bu şekilde silebilirim. Veya son çaprazı aynalı diyerek de tam tersi bir dönüşüm, yani çaprazı tam tersi bir dönüşüm yapabilirim. Evet, sol taraftan devam etmek gerekirse kesitler sekmesi. Burada da makasımızın kesitlerini ayarlayacağız. Bu bölümdeki kesitler de tanımlanmış kesitler. Yani şu anda makasımızda olan kesitler değil. Yani burada bir tanımlanmış hızlıca ekleyebilmek için. Şimdi makasımızdaki kesitler burada. Üst başlık kesitimizi CHS 168.3 x5 bir kesit kullandığını görüyoruz. Yani alt başlıkta da aynı kesit var. Dikmeler için birleştirilmiş korniyer var. Çaprazlar için de aynı korniyer kullanıldığını görüyoruz. Açılarıyla burada hangi kesitlerin çaprazlarda kullanıldığını görüyoruz. Değiştirmek istersek eğer diyelim ki burada boru profili kullanmış. Burada boru profili yerine yine aynı şekilde birleştirilmiş bir L kesit kullanmak istersem, mesela şu an seçili bir birleştirilmiş L kesit, buna tıklayıp daha sonra da üst başlık düğmesine bastığım zaman bu şekilde üst başlığa seçtiğimiz kesiti tanımlamış oldu. Aynı şekilde bu seçili iken alt başlığa tıklarsam da aynı kesiti alt başlığa tanımlamış oldu. Diyelim ki bütün kesitleri aynı yapacaksam eğer, şimdi aşağıdan farklı bir kesit seçmek gerekirse diyelim ki şurada bir tane farklı bir kesitimiz var. Buna basıp daha sonra da hepsine basarsam bütün kesitlerimi seçtiğim kesite atamış oldu. Diyelim istediğim kesit bu, şu an bu tanımlanmış kesitlerin içinde yok. O zaman buradan kesit yükleme düğmesine basarak açılan kesit kütüphanesinden buradan istediğimiz kesiti ekleyebiliriz. Evet, iptal diyorum. Şimdi şuradaki kesitlerimiz tek kesitti. Yani tek bir kesitti. İstersen birleştirilmiş L kesit veya birleştirilmiş C kesit yüklemek istersem bunlardan birine basıyorum. Bastıktan sonra açılan kesit kütüphanesine bastığım zaman burada sadece eşit kollu L profil seçenekleri olacaktır. Burada istediğim L kesite basıp biraz daha büyüğünü seçmek gerekirse eğer, diyelim ki %100 bir L kesitim var ve 10 mm'de bir et kalınlığı var.
Tamam diyelim. Daha sonra yöntemi işte buradan belirleyerek işte arka arka ve uçuca hangisini seçmek isterseniz tabii ki makaslarda bunu kullanmak daha mantıklı olacaktır. Arasındaki mesafeyi de buradan belirledikten sonra tamam düğmesine basarak bu şekilde kesitimi belirlemiş oldum. Bu kesitimi tıklayarak sonra hepsine düğmesine bastığımda bu şekilde tüm üst başlık, alt başlık, dikme ve çaprazlara seçtiğim kesiti atamış oldu. Alt tarafta da kesit kaçıklıkları var. Makasımızda üst başlık, alt başlık, dikme ve çaprazlar vardı ya. Üst başlığı ve alt başlığının yerleşimini burada mesela ağırlık merkezinde mi olsun, üstte mi kaçıklığını versin, alta mı kaçıklığını versin belirleyebiliyoruz. İstersem kullanıcı tanımlı olarak istediğim kaçıklığın değerinde bu iki kutucuğa girebilirim. Sağ tarafta ise bağlantı tipi var. Burada da bağlantılarımızı yani elemanlarımızı neyle bağlayacağımızı seçebiliriz. Örneğin bulon artı levha, kaynak artı levha veya sadece hepsini kaynak olacak şekilde de ayarlayabiliriz. Bu tür kesitler için bulon artı levha veya kaynak artı levha daha uygun olacaktır. Evet, devam etmek gerekirse sol tarafta görünümler sekmesi altında tüm elemanlarda olduğu gibi bir renk seçeneğimiz var. Şuradaki renk seçeneğimiz iki boyuttaki renk seçeneği, yazı tipi yine iki boyutta. Şuradaki materyal ise 3 boyuttaki elemanımızın rengi yani materyalini seçmiş oluyoruz. Yine buradaki sağ taraftaki yazı yerleşimi, işte ad yazısıyla renk ve yazı tipi yine iki boyuttaki yazıları düzenlememizde yardımcı oluyor. Tamam diyerek bu şekilde makasımızı ayarlamış oluyoruz. Tüm makasların aynı olması için mesela buradan bu makasımızı seçip daha sonra buradan objeden ayar al düğmesine basıp ve ayar ver düğmesine de tekrar basıp makasımızı seçtiğimizde aynı ayarda makasımızı da değiştirmiş olacaktır. Mouse'umu sağ tuşuna basarak bu şekilde komuttan çıkıyorum ve bu şekilde genel olarak makaslarımızı modelleyebiliyoruz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, idecad eğitimin tamamı Udemy'de. Udemy yetişkinlere ve öğrencilere yönelik alanda profesyonel gönüllü eğitmenler tarafından oluşturulan kursları içeren eğitim teknolojisi, kitlesel çevrimiçi açık ders ve bir çevrimiçi öğrenme platformudur. Eğer bu eğitimi beğendiyseniz aşağıdaki indirimli linkten eğitimin tamamını satın alabilirsiniz. Satın aldığınız eğitimi istediğiniz zaman istediğiniz yerde bilgisayar veya telefondan çevrim içi bir şekilde ömür boyu izleyebilirsiniz ve kurs sonunda bitirme sertifikası da alabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.